Hazırsak o zaman Mihrap'ın cevabına geldik. Şimdi onu bu cevabından dolayı kimse yargılamasın. Çünkü yayın yapan bir insan.
Kafam allak.
Çünkü e, burada da bir, bir yere gitmesi gerekiyor. Yani hani bunlar olabilir.
Mihrap sen host'u seçsen de Love'ı seçsen de sen bak benim için gerçekten Love'sın bak. E, şunu söylemek istiyorum. Yemin ediyorum uzun zamandır bak bayağı uzun zamandır ben birini gördüğümde heyecanlanmadım. Bak çok uzun zamandır.
<laughs>
Yayındayız biliyorsun değil mi? Yayındayız ya.
Sikerim yayını ya.
Ya dur lan dur. <laughs> Ve Mihrap'ın cevabına geliyoruz. Panky'cim üzülmeyeceğine söz ver ama.
Yok söz veremem.
Efsane bir yayın oldu. Her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Gelip izleyen, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar,
Evet evet sorun galiba bende.
Mihrap Ünal Panky'ye
Alışım.
Filmler aynı kaldı, seni bir gördüm aynı sardı. Hayalin kapımı çaldı, mutlulukla kaç liraydı? Değiştir kanlı kaydı, geliyorum önüne gözünü saydı. Geçmişim sarnıdaydı, kaderim akbak tanrıdaydı. Sözlerim zan altındaydı.
Mihrap Ünal Panky'ye Chat ne demişti bu arada?
yüzde elli elli.
Elli elli mi?
Mihrap Ünal Panky'ye
Bak inanır mısın kafam allak bullak.
ah be.
Allah'ım.
Love demişti.
Yeah.
Yeah! Helal olsun.
Ne kadar sevsen de az işte, ne kadar istesen de nafile.
Bravo.
Sen de çok kırdın telafide, katmandates'e katıldım izle. Bu kadar sahte değilim ben, karışık kafam deliyim ben.
Helal olsun.
Uğur gel.
Başım çok fena sarhoşum ben. Dinle bak kızım katmanım ben. O kadar ağladım sebebim yok.
Sigara yakabilir miyim?
Ne kadar yalnızım sebebim.
<chuckles>
Evet. Ee, tebrik ediyorum. Panky kardeşimi de çok tebrik ediyorum. Gel, geldi Love'ı da buldu ya. Vallahi bir daha alkışlıyorum ya.
Love seçseydi de seçmeseydi de Mihrap her zaman yemin ediyorum benim için love kalacaktı.
Çok iyi oldu.
Yani bak nasıl e, bir konuşma yapmam gerektiği veya bir açıklama yaptım yapmam gerektiğini bilmiyorum. Şu an saf duygularımla ilerliyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Ya bak neyse konuşmuyorum.